Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Bunu yapacağız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta Tropik Sprout geldi arkadaşlar bir gün önce. Bende de Sprout daha yeni çıkmıştı arkadaşlar. Bir önceki videodan hatırlarsanız arkadaşlar. Bugün sizlerle bu çok ucuz kostümü alacağız. Çok ucuz ve çok güzel kostümü alacağız arkadaşlar. Sonra buraya geleceğiz arkadaşlar Brawl Pass'e. Bildiğiniz gibi ben biriktiriyorum 25. Biriktiriyorum. En son hepsini açtığımda açacaktım hepsini arkadaşlar. Şimdi ama gördüğünüz gibi dükkana benim en sevdiğim aksesuarlardan biri geldi ve benim 140 altınım eksik. Bu yüzden bu 140 altını tamamlamak için bunu, bunu ve bunu ve bunu açacağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya başlıyorum arkadaşlar. İlk başta geliyorum ve buradan item shop'tan, dükkandan 30 elmasa gayet güzel olan bu kostümü al dedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kostümü çok sevdim. Bence güzel bir kostüm gayet. Ve yani 30 elmasa değdiğini düşünüyorum yani. O yüzden aldım zaten. Değmese almazdım. Şimdi hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'e geliyorum hiç kaybetmeden. Sonra Nita'nın aksesuarıyla ve Tropik Sprout ile birlikte maçlarımıza başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu ilk kutuyu açmaya başladım. Umarım elmas gelir de şu jeton katlayıcıyı alırım. Bundan gelmedi. Bol altın verdi. Bundan da elmas gelmedi. Bundan bir bana elmas ver. Karakter de gelmedi. Elmas gelmedi. Evet arkadaşlar. Durun, tamam boşverin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 1000 altınım oldu. Buraya geliyorum arkadaşlar. Nita'nın aksesuarını aldım arkadaşlar. Ve hayırlı olsun bana arkadaşlar. Ayı pençesi en sevdiğim aksesuarlardan biri arkadaşlar. Bir de bende hiper ayı da vardı arkadaşlar. Güncelleme videosunda gelmişti hatırlıyorsanız. Şimdi bu ikisi çok işe yarayan bir combo olduğu için ilk başta Tropik Sprout'u deneyeceğim arkadaşlar. Geliyorum Sprout'larıma. Tropik Sprout'u seçiyorum arkadaşlar ve savaş topunda maçlarıma başlıyorum. Rakip takım full barzo. Şöyle
Lütfen sen bir video izlemiştin, hatırlıyor musun?
dur.
İşte şöyle kapatıyordu bir yere, sonra oluyordu.
Güzel. Efendime? Ha evet, hatırladım onu.
Ben çok güzeldi.
Ama o güncelleme geldiği için çok kapatamıyorum.
Orada tabii ki
Kalkan ol bana. Buradan golümü attım arkadaşlar. Çok güzel gol attım. Biraz şans oldu ama. Uy uy uy. Oo, yok ettik arkadaşlar. Atma. Güzel. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Bu arada ben kostümü gerçekten sevdim. Kostümü gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Yani bence elmasınız ve Sprout'unuz varsa bu kostümü almanızı öneririm. Ama tekrar oynamak istiyorlar. Ben de geldim arkadaşlar. Şimdi Sprout'ta bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Sonra ayı pençesine, yani Nita'nın aksesuarını denemeye başlayacağız. Onu da hesaplaşmada deneyeceğiz artık. Sen buradan bir ye. Buradan bir ye. Bir bize vurma. Alırsın onu. Adamsın.
İlk seni şimdi izliyorum.
İzle tamam. Uy. Öldü bu.
Fertilizing.
Dur oraya geçme. Canı bir. Öldü. Ben gol atarım oradan. Aldım onu. İyi doğdu ya.
Commencing assignment.
Sıkışmadım. Hadi gol atarsın. Sprout oynaması biraz zor arkadaşlar. Yani nereye attığı tam belli olmuyor.
Task completed.
Şöyle geldim sana. Oo, ne oldu? Duvarı kıramıyor musunuz? Ben kaçtım kaçtım kaçtım. Duvarı kıramıyor musun? Al topu. Bitir. İşte bu. Güzel arkadaşlar, 1-0 öne geçtik. Geçemedim. Ölme Penny. Güzel, en güçlüleri öldü. O da öldü.
Hadi bir canı bir. Güzel. Bitir. İşte bu. Çok güzel maçlardı arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Nita'nın aksesuarını denemeye geçiyorum. Ben bu kostümü çok sevdim arkadaşlar. 16 kupa da geldi. Kabul ettim arkadaşlar. Eren'le oynayalım. Şimdi Nita'yı seçiyorum arkadaşlar. Eren'le birlikte maçlarımıza başlıyoruz.
Durun birazcık ben şu bir şey olayım güzel.
Ne olacağım?
Nerede?
Çabuk çabuk ol Eren. Hemen hazır ver. Güzel. Arkadaşlar ilk defa deneyeceğim Nita'nın aksesuarını. Ben kardeşimin hesabından zaten denemiştim. Eren ne girdik biz?
Ben bilmiyorum.
Yanlışlıkla hesaplaşma girmişiz arkadaşlar. Hemen hesaplaşma girelim. Burayı keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hesaplaşma girdik. Az önce yanlışlıkla elmas kapmaca girmiştik. Orayı kesmişimdir büyük ihtimalle. Şimdi hesaplaşmada görünüyoruz Eren'le birlikte. Eren ortaya gel, yardım et. Bak şurada bir takım vardı. Yeme yeme. Tamam tamam gel.
O hepsinden
Gel gel öleceğiz. Hepsinden yiyelim mi? Önümde durma. Önümde durma. Sen öldün.
Aa, nasıl oldu?
Beşliğim var.
En çok en güçlü birazcık güçlü. İkinci de güç.
Şurayı alırsak en güçlü oluruz. Ay ya, Dynamite çok sıkıntı. İki hakkım varmış evet. Eskiden 3'tü arkadaşlar Nita'nın şu kullanım hakkı. Bu bizi alacak. Gitme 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 gitme.
Ben başka yere gidiyorum.
Eğim al. Kötü olayım. Hemen öldüm tabi.
Yedilik mi? En çok.
Yok. Sen de o da şunu alalım hemen.
Ultim doldu. Ben şey ikiye yapayım.
O git bize Nasıl bekleyelim.
Gel lan böyle.
Dynamite ölsün. Güzel. Bu Dynamite öldü. Gitme sen Dynamite'e gitme. Bunlar zaten alacak.
Yine biri var.
Ölmedi mi Dynamite?
Yine biri var.
Tamam öldü.
Oha.
Dikkat et Eren. Sıkışıp ölebiliriz burada.
Ben size kalacağım.
Ölme.
Ölmedim. Gel lan böyle.
Beni alacak ya, aşırı çok vuruyor. 2 canım kaldı hadi. Pusup ikinci olacağız. Ya ne yapıyorsun? Gitme.
Ben
Şuraya şuraya şuraya. 8 bite bas. 8 bite. Ultini at onu. Hayır ya.
ne?
Bak ortada durmamam gerek.
Üçüncü olduk ya. Neyse arkadaşlar, hemen bir sonraki maçıma geçiyorum. Görev var.
Benim elmas kapmacı görevi var. Hiçbir şey.
Ben bu kutuyu alıyorum. Sen ortadan biraz al.
İki tane. O ikilik max gidiyorum. O canım bir.
Öldün mü?
Ortaya girdim ama max oldu. Ben gittim.
Colt öldü, Colt öldü. Önümde durma, önümde durma. Şunları alalım. Şunları al, kaç kaç kaç.
Kaçtı.
Önümde durma, önümde durma.
Önümde de en güçlü benim. Şunları açayım mı?
İstediğini yap ama ölme. Da gitme Eren, gitme. Ağlar ölürsün.
Hayır.
Biz de böyle gelenleri alalım sadece. Ölme mesela. Canın azaldığında kaç. Öleceğim, öleceğim Eren, yardım et. Kaç.
Nerede adam nerede?
Yok yok.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sus dedim. Evet arkadaşlar, az önceki maçı kestim. Şimdi bir sonraki maçımızdayız. Hemen alalım bunları. 4 tane var. Güzel. Gel ortaya. En güçlü biziz. Şunu da alalım. Vur ona biraz. Öldü. Al onları da. Kaç kaç. Kro bizi alabilir. Gel buraya. Gözükmeden gel.
Ben sana
Aldım Eren ikisini de. Yanımızda. Ayımı alana kadar öyle gel. Orada sıkışacaklar mı? Ayım onlarda aksesuarı bastım, öldü. Çok işe yarıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hiper ayınızda olduğu sürece sizi kimse durduramaz bu aksesuarla.
geçen
Al şu Dynamite'ı. Ay Eren ya. Bu Dynamite ölmeyelim Eren. Şu arkadaşım geldi. Kaçmasın. O kadar oyalandık ki. Biraz yaklaşsın onlara. Aksesuarımı basacağım diyeceğim de uzaktan hallediyorum. Gel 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 gel. Gel, ben kaçacağım.
Diğer altına bunlar da uzaktan vuruyor. Crow öldü, Crow öldü. Tamam. Sen ultini de direkt ona rushla. Tamam, biraz yaklaşalım. Boş yere ateş etme. Benden daha uzak vuruyor. Ultin dolmuyor Mehmet. Dikkat et, aksesuar olabilir. Boş yere ateş etme. Eren şunları alalım ya. 13 tane oldu. Git git git. Aferin. Tamam, al onu, güzel. Gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Güzeldi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden son maçımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Sonra bir yere gidelim.
Evet.
Ama ben zaten çok 9 aksiyon var. Abime.